Arslan Bulut, Siyasi virüsler ve selâ okutmak. Diyanet İşleri Başkanlığı İsrail'in Mescid-i Aksa'ya saldırması üzerine öğle ezanının ardından Türkiye'deki tüm camilerden selâ okuttu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş konuyla ilgili açıklamayı yaparken Allah'ın, meleklerin, tüm insanların laneti, zalimlerin, hainlerin, işgalcilerin üzerine olsun dedi. İsrail'in Filistinli Müslüman Araplar üzerinde devlet terörü uygulaması elbette kınanmalıdır ve mümkün olan her türlü tepki gösterilmelidir. Fakat Çin devleti de Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine çok daha ağır zulüm uyguluyor. Bu konuda neden resmi bir yetkiliden ses çıkmıyor? Birçok ülke Uygur Türklerine yapılanları parlamento kararıyla soykırım olarak tanımaya başladı. Tabii bunda ABD'nin Çin'le küresel üstünlük mücadelesine girmesinin rolü var. Ama zulüm gerçek, toplama kampları gerçek. Etnik temizlik politikası uygulandığı da çok net. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Sinovac aşısının tedarikinde sorun olduğunu kabul ederek bugün Çin'den aşı gelecekti. Nerede diye soranlar dün Çin'le aramızdaki hassas konuları kaşıyarak ilişkilerimizi bozmaya çalışıyorlardı. Başarılı olduklarını söyleyemem ama hasar verdikleri kesin dedi. Koca'nın hassas konuları kaşıyor derken Doğu Türkistan'daki zulmü gündeme getiren Meral Akşener'i kastettiği anlaşıldı. Çin Büyükelçilik kaynakları ise Murat Yetkin'in aşı teslimatında yaşanan sorunun Uygur Türkleri ile ilgili olup olmadığına ilişkin sorusuna hayır, aşı teslimatının yavaşlamasıyla bu konunun hiçbir siyasi konunun herhangi bir ilgisi yok. Türkiye ile ilişkilerimizde siyasi bir sorun yok diye cevap verdi. İktidar olarak Filistinli Müslümanlar için sela okuturken Doğu Türkistan Türkleri için hassas konudur, kaşımayın demek nasıl bir adalet anlayışıdır? Türkiye dış politikada bugüne kadar kendi bindiği dalı kesiyordu. Mısır'la ilişkiler İhvan-ı Müslim'in örgütüne ideolojik bağlılık yüzünden donmuştu. Nihayet Mısır'la ikili görüşmeler başladı. Yine Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Suudi Arabistan'ı ziyaret ediyor. Çavuşoğlu'nun Suudi mevkidaşı Prens Faysal bin Farhan bin Abdullah El Suud'la yapacağı görüşmede ikili ilişkiler ele alınacak ve bölgesel konular istişare edilecek. Açıklama böyle. Bugün İsrail Mescid-i Aksa'ya ses bombalarıyla saldırabiliyorsa Suudi yönetiminden aldığı destek sayesindedir. Görüşmede bu konunun ne şekilde ele alınacağı da merak konusudur. Sahi Suudi Arabistan camilerinde Mescid-i Aksa saldırısına karşı sela okundu mu? Bu arada İran, Suudi Arabistan'la görüşmeler gerçekleştirdiğini doğruladı. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, Basra Körfezi bölgesindeki iki Müslüman ülke arasındaki gerilimin hafifletilmesi hem ulusların hem de bölgenin çıkarına olur dedi. Suudi Arabistan'da İran'la gizli görüşmeler yürütüldüğünü doğrulamıştı. Anadolu Ajansı'na konuşan eski İran Cumhurbaşkanı Mahmut Ahmedinejad da İran, Türkiye ve Suudi Arabistan yan yana durursa ve birlik içinde hareket ederse bölgenin çehresi tamamen değişir. Bu çok kolay gerçekleşebilir. Üç ülke arasındaki ortak paydalar ihtilaflı oldukları konulardan onlarca kat daha fazladır demişti.
Dünya Sağlık Örgütü'nde eleştiren Ahmedinejad, virüsün siyasi amaçlar için üretilmiş olabileceği iddiasında da bulunmuştu. Anadolu Ajansı, Ahmedinejad'ın virüsle ilgili sözlerine sadece bu kadar yer vermişti. Oysa İran Cumhurbaşkanlığı yapmış bir kişi virüs siyasi amaçlar için üretilmiş olabilir diyorsa bu konu üzerinde durmak gerekirdi. Zira bugün uluslararası ilişkileri de virüs politikaları belirliyor. İslam dünyasına bizzat bu ülkeleri yöneten kadrolar tarafından sokulan ABD, İngiltere kaynaklı siyasi virüslerin ise haddi hesabı yok. Asıl sela bunun için okutulmalı ve İslam dünyası uyarılmalı. Arslan Bulut.